Dur bir daha denesek olmaz deme lan, olur be elbet.
Aşkı katledip kalbine gömsen söz toprağını ben atarım lan. Of çekmekten bıktım usandım, bir şehir düşün bitkini salgın. Gelir ağlayasın gözlerin dolar.
Sen bir tanesin kalbi kaybolan.
Saçmaladın diye kızıyor bazen, bunları ben nasıl yazıyorum bilsen. Cümlelerime ben bakıp da kızdım.
Niye yazdım diye düşünüyorum bazen.
Tamam ben olayım aşkı kaybeden, sen kazanma lan kırılır kalpler. Ben yine severim sen aldırma.
Kalbindeki iti git aldır lan. Ben Turanzer, yani Muhammed Ali. Saygılar. Dur bir daha denesek olmaz deme lan, olur be elbet.
Aşkı katledip kalbine gömsen söz toprağını ben atarım lan. Of çekmekten bıktım usandım, bir şehir düşün bitkini salgın. Gelir ağlayasın gözlerin dolar.
Sen bir tanesin kalbi kaybolan.
Saçmaladın diye kızıyor bazen, bunları ben nasıl yazıyorum bilsen. Cümlelerime ben bakıp da kızdım.
Niye yazdım diye düşünüyorum bazen.
Tamam ben olayım aşkı kaybeden, sen kazanma lan kırılır kalpler. Ben yine severim sen aldırma.
Kalbindeki iti git aldır lan.